İlkadım TV haber bültenimize hoş geldiniz. Samsun'da ve İlkadım'da geçtiğimiz haftanın öne çıkan gelişmelerini sizler için hazırladık. İlkadım Belediyesi Spor İşleri Müdürlüğü tarafından başarılı sporcu ve antrenörleri için 2023 yılı spor ödülleri töreni düzenlendi. İlkadım Çok Amaçlı Salon'da düzenlenen etkinlikte İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, çeşitli spor dallarında ulusal ve uluslararası başarı elde eden sporcuları gram altınla ödüllendirdi. İlkadım Belediyesi sporcusu Oğuzhan Kaya, 44 kilo Anadolu Yıldızlar Ligi Serbest Güreş Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye üçüncüsü olmuştur. İlkadım Belediyesi çocukların geleceğine destek veriyor. İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş'ın talimatıyla hayata geçirilen Mahalle Kreşi ve Kültür Evleri projesiyle dar gelirli ailelerin çocuklarına fırsat eşitliği sağlanıyor. 8 mahallede bulunan kreşlerde 400'ün üzerinde öğrenci bu hizmetten faydalanıyor. İlkadım Belediyesi Belediye Mahallenizde çadırı geçtiğimiz hafta Kışla Mahallesi'nde ilçe halkına hizmet verdi. İlkadım Belediyesi İlkem Eğitim Merkezlerinde sınavlara hazırlanan öğrencilerden LGS'de %88 başarı ile 55 öğrenci, YKS'de %86 başarı ile 47 öğrenci ve orta öğretim başarı puanına göre 33 öğrenci hayalini kurdukları okullara yerleşti. İlkadım Belediyesi ve Samsunlu Sanatçılar Derneği tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Sanat Çarşısı sergi ve konser etkinliği sanatseverlerin ziyaretine açıldı. Sergi 25 Ağustos 2 Eylül tarihleri arasında Gazi Park bahçesinde açık kalacak. İlkadım Belediyesi'ne bağlı ekipler ilçede bulunan parklarda bakım, onarım, temizlik ve çevre düzenleme çalışmalarına devam ediyor. İlkadım Belediyesi'nde hayata geçecek uygulama ile vatandaşların artık belediyeye gitmeden yapı ruhsat ve iskan işlemlerini yapabilecekleri e-yapı dönemi başlayacak. Personel konuyla ilgili eğitim almaya devam ediyor. Derebahçe Mahallesi'nde 2022 yılında yapımına başlanan ve kısa zamanda ilçede hazır hale gelen Ata Ocağı Büyükler Kreşi, 65 yaş ve üzerindeki vatandaşların barınma, bakım ve psikososyal gereksinimlerini karşılamanın yanı sıra yaşama tutunma sevinçlerine ev sahipliği yapacak. Sadece bir binadan ibaret olmayan yeşil alanları ve sosyal donatılarıyla Türkiye'de tek olan yapı, yerel yönetimler tarafından örnek alınıp ödüle layık görülen projeler arasında yer alıyor.
Kentin önemli bir eksiği olan hasta refakatçi evi projesi için hastanelere uzak ilçelerden ve kırsal mahallelerden gelen vatandaşlar için ekonomik anlamda sorun yaratan konaklama ihtiyacı İlkadım Belediyesi tarafından çözüme kavuşturuluyor. Samsun Şehir Hastanesi ile Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi arasında çevre yolu üzerinde hayata geçecek olan proje aynı zamanda hastaya refakat eden kişilerin yeme, içme, banyo gibi durumları için ayaktan hizmet alabileceği gibi konaklama hizmetlerinin görülebilmesi için de her şey düşünülüyor. İlkadım Belediyesi Kadın Koordinasyon Merkezi ilçede bulunan ihtiyaç sahibi ailelere ev eşyası yardımında bulunmaya devam ediyor. Değerli izleyenler, haftanın haberleriyle sizlerleydik. Bir sonraki hafta görüşmek ümidiyle hoşça kalın.